İyi akşamlar. Çarşamba günü Türkiye'nin tanıdığı en zengin avukat, Galatasaray'ın hukuk işlerinden sorumlu yönetim kurulu üyesi, başkan vekili Rezan Epözdemir'in Yargıtay'da duruşması var. Neden Yargıtay diyeceksiniz? Çünkü bir yargı mensubu eğer yargılanacaksa ilk derece mahkemesi her zaman Yargıtay'dır. Dönemin kendisiyle ilişkili biraz sonra anlatacağım detaylar dolayısıyla kendisiyle ilişkili savcı hakkında yargılamayı Yargıtay yapıyordu. Dolayısıyla diğer sanıkların da Yargıtay'daki dosyası orada birleşti. Evet, devam edelim. Rezan Epözdemir'in çarşamba günü Yargıtay beşinci Ceza Dairesi'nde duruşması var. Peki niye bu bu kadar önemli diyeceksiniz? Kulağımıza gelen bazı duyumlar var. Hani Rezan bizzat kendisi itiraf ettiği ve kayıtlarında, para hareketlerinde, e, araba alış satışlarında, hatta tapu alış satışlarında bizzat yargı mensuplarıyla ne kadar para alışverişleri olduğu, bono, senet vesaire değiştirdiği, altın, çek vesaire nasıl ilişkilere girdiği bizzat polisteki raporlarda var. Savcılığın mütalasında da var. Peki neden o kadar önemli çarşamba günkü dava? Çünkü kulağımıza gelen bazı duyumlar tutuklu yargılanmasının kaldırılacağı yönünde bazı bilgiler geldi. Bu hukuk açısından da uygulama açısından da yanlış olacaktır. Tabii ki Türk yargısına güvenimiz sonsuz ama eğer hakkında biraz sonra sunacağım belgeler, bilgiler, hatta kanıtlar olan, hatta itiraflar olan bir adam hakkında tutuklama kararının kaldırılması kamu vicdanını yaralayacaktır. Anlatalım. Avukat Rezan Epözdemir'in MASAK raporu var. Mali Suçları Araştırma Komisyonu raporu. Bu raporda Epözdemir'in Victor Osimhen'in Galatasaray'da kalması için yüz otuz milyon lira, yani yaklaşık dört milyon euro civarında bir para bağışlamayı teklif edecek güce nasıl kavuştuğunu hepimiz merak ediyoruz. Ayrıca yine bir kalemde bir Maybach araç alımını, ki o günkü değeri yirmi üç milyondu, bugün elli milyonlarda bir para alışveriş yaptığı, aracı niye kendi üstüne almayıp da dolambaçlı yollardan aldığını MASAK çok iyi incelemiş. Önce onlara bakmamız lazım. MASAK diyor ki Rezan Epözdemir iki bin yirmi iki yılında varlık barışına yararlandı. Herkesin hakkıdır. Varlık barışı neydi biliyor musunuz? Devlet dedi ki kimin nerede kayıtsız hangi parası varsa getirsin. Bize kayıtsız nereden buldun diye sormayacağım. Sisteme soksun. Yani bankaya yatırsın. Yani kayıtlı hale getirsin. O günlerde yani iki bin yirmi iki yılında altı milyon dolara yakın yaklaşık iki yüz kırk bir milyon, iki yüz kırk iki milyon lira civarında bir kaynağı bankacılık sistemine sokmuş. Tamam, sormuyoruz nereden buldun diye. Ama merak ediyoruz. iki bin yirmi iki yılında altı milyon dolar kazanmış olacak bir arkadaş nereden kazandı bu parayı? Biraz düşündürüyor. Bu paraya ilişkin olarak MASAK raporunu okuyorum. Nakit beyan formu ya da paranın yurt dışından getirildiğine dair bir kayıt yok. Bildirim yurt içi varlıklar üzerine. Hani hep konuşulur. Dava başı bir buçuk milyon dolar alır ve bu aldığı para karşılığında bazı kişilerin tahliyesini, bazı kişilerin tutuksuz yargılanmasını sağlar diye. Biz demiyoruz. Tanıklar ve itirafçılar söylüyor. Acaba bundan mı kaynaklandı bu para? Ayrıca Epözdemir'in geçmiş yıllara ait olarak gelir vergisi beyannamelerinde özellikle iki bin yirmi bir yılı öncesinde bu tutarlarla uyumlu yüksek gelir beyanları yer almıyor. MASAK buna dikkat çekmiş. iki bin yirmi yirmi beş yıllar arasında son beş yılda hesaplarına seksen beş milyon lira, altı milyon dolar ve iki yüz yetmiş bin euro tutarında yüksek meblağlı paralar yatırılmış. Aga, bu değirmenin suyu nereden geliyor? Bilmiyoruz. MASAK raporuna dikkat çeken bir diğer varlık başlık ise Göktürk'te bulunan onlarca iş yeri. Rapora göre söz konusu taşınmazlar iki bin yirmi iki yılında icradan satın alındı. Buna ilişkin olarak çok değişik dosyalar geziyor. İcraya düşürülmesini sağlamak ve oradan ucuza almak gibi. Bazıları iki bin yirmi üç yılında yeniden Rezan Epözdemir'e geçti. Bazıları ise tanıdıkları adına kurulan şirketlere devrildi. Ancak Epözdemir'in o tanıdığı isimlerin daha önce hiçbir ticari faaliyetleri yok. Kayınvalidesi olduğu söyleniyor. MASAK bu al, sat, geri al sürecini olağan ticari faaliyetlerle bağdaşmayan ve mal varlığının dolaşa, dolaşıma sokulması ve gizlenmesi ihtimali barındıran işlemler olarak değerlendiriyor. Raporda Epözdemir'in iki bin on yedi iki bin yirmi beş yılları arasında en fazla para transfer yaptığı on kişi var. Dilan Polat'a beş nokta altı milyon lira, Fatih Terim'e beş nokta dört milyon lira. Fatih Terim mi dediniz? Neden acaba?
Şimdi kendisi diyecekti ki al, ver, borç ilişkisi. Hani e, bir başka Galatasaraylı Erden Timur babamdan iki yüz yirmi altı kilo altın borç almıştım onu ödedim demiş ya. Rezan Epözdemir'in Fatih Terim'le alakası ne arkadaşlar ya? Biraz kendisi anlatacak mı acaba? Erdo- Epözdemir bir tanıdığına yüz on yedi milyon yedi yüz seksen bin lira aktarmış. Niye? Borç mu geri ödedin? Peki ne zaman almıştın o borcu? Onu da bilmiyoruz. MASAK raporuna göre Epözdemir'in tutuklanmasının ardından tanıdıklarından birinin hesabındaki iki buçuk milyon Amerikan doları Epözdemir'in başka bir tanıdığına aktarıldı. Ama MASAK durdurdu bu transferi. Ayrıca Rezan Epözdemir ve tanıdıklarının birçok bankada birçok kiralık kasaları olduğu tespit edildi. Bu çok önemli. Bu kasaların sahipleri tarafından tek tek ziyaret edilmiş Epözdemir. Bir başka da lüks bir araç var. Hepimizin bildiği iki bin yirmi dört model Maybach araç. yirmi üç milyon elli bin lira bedelli Rezan Epözdemir'in şoförü tarafından satın alınmış. Allah Allah. Peki bu araç niye önemli? Çünkü bu aracı bizzat Rezan Epözdemir kullanıyor. Hem de çakarlı. Kim sunmuş çakarı? İşte bu rüşvet alışverişi içinde bulunduğu savcı Cengiz Çallı. yirmi üç milyon lira veren kim? Rezan Epözdemir'in şoförü. Ayrıca araç bir gün sonra araç Türkiye'nin tanınmış avukatlarından birine bedelsiz devrediliyor. Sonra avukat da bunu iki yüz elli bin lira bedelle, bugün el arabası alamazsınız, Rezan Epözdemir'e satıyor. Yani şoförü yirmi üç milyon liraya alıyor. Başka bir avukata satıyor bedelsiz. O avukat da iki yüz elli bin lira bedelle Rezan Bey'e satıyor. Bunu ancak Kadir İnanır. Ayrıca bir kısım yargı mensuplarına, ki bunların içinde savcı Cengiz Çallı yer alıyor, birçok paralar aktarıldığı söyleniyor. Yani Cengiz Çallı'nın, hatta Cengiz Çallı'yı bizzat tatile götürdüğü, mesai dışında yemeğe gittiğini, dijital merya-, e, materyaller üzerine yapılan araştırmada da birden fazla tatile gittiklerini ve tatil ücretlerinin bizzat Rezan Epözdemir tarafından ödenine dair kanıtlar var ve tanıklar var. Peki, aynı zamanda Rezan Epözdemir'in bir başka huyu var. Hem sağla hem solla çalışıyor. Nasıl mı? Hem iktidar partisinin bizzat belediye başkanları, milletvekilleri ve güçlü isimleriyle oturuyor, yemek yiyor, çok iyi ilişkileri var. Hem de mesela Rubin geldiğinde Amerika'dan, hani kendisinin aynı zamanda casuslukla yargılandığı konuda C H P'li masada da oturuyor. Gürsel Tekin'le de oturuyor. Yani her tarafı parayla bağladığı kesin. Hani paranın dini iman olmaz diyorlar ya. Gerçekten Rezan Epözdemir bunu fazlasıyla yapmış. Ve Rezan Epözdemir kendisine ilişkin konuları söyleyen arkadaşlara diyor ki siz diyor benimle husumetli olan bir adamsınız. Ondan dolayı bunu söylüyorsunuz. Bakın benim hiçbir ilişkim yok Rezan Epözdemir'le. Hayatımda bir kere bile konuşmadım. Ama bütün belgeleri topladım ve kendisiyle husumetli bir işim de yok. Bir davam da yok ve iddia ediyorum. Rüşvete aracılık etmek ve rüşvet almak suçlarından on dört Ağustos iki bin yirmi beşte tutuklanan Rezan Epözdemir. Bize anlatır mısın? Bu kadar mal varlığının kaynağı ne? Elimizde savcılık mütalası var. Elimizde MASAK raporu var. Ve çarşamba günü, yani yarından sonraki gün Yargıtay'da tutukluk halinin kaldırılması tekrar konuşulacak. Piyasada çok şeyler konuşuluyor. Hani Yargıtay'da bu tutukluk halini kaldıracak insanları bile parayla susturabilir diyorlar Rezan Epözdemir. Ben inanmıyorum. Ben Yargıtay seviyesinde, Türkiye'nin en üst adalet mercisinde bu kadar paraların konuşulacağına inanmıyorum. Adalet mülkün temelidir. Ben de Yargıtay beşinci Ceza Dairesi'ndeki hakimlerimizin, savcılarımızın ve adaletin yeniden tecelli edeceğine inanıyorum. Bu nedenle de umudumuz tutukluluk halinin kaldırılmaması ve Rezan Epözdemir'in öttürülmesi, konuşmasını bekliyoruz. Paraların kaynakları, harcadığı yerler ve neden harcadığı. İyi geceler.